Evet arkadaşlar, tekrar yeni bir video ile karşınızdayız. Rabbimin rahmeti, bereketi, nuru üzerinize üzerimize olsun inşallah. Bugünkü konumuz da güneşin batıdan doğması ne demek? Bir, ikincisi dünyada Zülkarneyn'e ait bir alamet neden yok? Bu ikisini işleyeceğiz. İki hadisin ışığında ve iki hadisin tevilini yapacağız biiznillah. Şimdi kıyamet alametleri büyük olarak on tane adlandırılır. Birincisi Duhan diye geçiyor. İki Deccal Mesih, üç Dabbetül Arz, dört İsa Mesih, beş Yecüc, altı Mecüc, ondan sonra yedi Güneşin batıdan doğması, sekiz batıda bir yerin çökmesi, doğu, dokuz doğuda bir yerin çökmesi, on Arabistan'da bir yerin çökmesi. Bazıları Yecüc Mecüc'ü bir de sayıp dokuz deyip onun üstüne de Hazreti Mehdi'yi söylüyorlar. Aslında baktığımızda Hazreti Mehdi Aleyhisselam olarak hadislerde bu şekilde geçmiyor. Bakarsanız, araştırırsanız. Ama Mehdi Aleyhisselam'la ilgili yüz tane hadis-i şerif var. Şimdi buradaki e, güneşin batıdan doğması ne demek diye baktığımızda e, ve neden hadiste geçmiyor? Çünkü e, Tarık suresine buradan el atıyoruz. Niye? Karanlığı delen yıldız. İşte karanlıklardan güneş nedir? Karanlıktan sonra aydınlatan, ortalığı aydınlatan demektir. Yani güneşin batıdan doğması. Yani batıdan e, Hazreti Mehdi Aleyhisselam çıkacağını, karanlığı e, yok edeceğini, aydınlığa götüreceğini simgeliyor burada güneşin batıdan doğması. Bildiğimiz güneşin normal batıdan doğacak anlamda değil burada kullanılma şeyi. Direkt karanlıkları aydınlatması anlamında. Aynı zamanda güneş rüya tabiri, Kur'an tabiriyle de şöyle ilim sahibi, alim kişi ve erkeği temsil eder. Yani böyle baktığımızda da biiznillah daha net görebiliriz. Yani o ilim onun kılıcıdır. O Allah Celle Celaluhu'nun halifesidir. Çünkü o karanlıkları delen, delen, aydınlatan kişidir biiznillah. Onun haricinde bu, bunu böyle net bilmek gerekiyor. Yani kıyametin alametlerine sayıldığında bu şekilde lanse edildiğinde görebiliriz yani. Yani vazgeçilmez bir şey. İkinci bir şey, dünya hakimiyetiyle ilgili ikisi Müslüman, ikisi kafir diye bahsedilen konu var. Resulullah Efendimiz beşincisi Mehdi Aleyhisselam'dır diye adlandırıyor burada. Bununla ilgili de şöyle diyebiliriz arkadaşlar. Yeryüzünde Müslümanlardan Hazreti Süleyman ve Zülkarneyn Aleyhisselam diye geçiyor. Böyle baktığımızda. İkincisi de kafirlerden de Nemrut ve Bühtün Nasır diye geçiyor. Yalnız araştırmalarımıza baktığımızda kafamıza soru işaretleri oluşuyor. Neden? Hazreti Süleyman'a dair dünyada bir sürü bilgi var.
İşte mabet yaptırmış, e, e, gittiği yerler vesaire vesaire yaptığı şeyler belirgin. E, Bühtün Nasır da var, e, Nemrut da var ama Zülkarneyn'e dair, yaşadığına dair hiçbir bilgi yok. Falan kişiymiş filan kişiyle demekle alakası yok. Süleyman Peygamber dediğinde tak önüne çıkıyor. Bühtün Nasır dediğinde önüne çıkıyor. Nemrut dediğinde önüne çıkıyor. İşte buradaki Zülkarneyn olayı, işte beş kişi dünyaya hakim olmayacak. Dört kişi hakim olacak. İkisi Müslümandır. Buradaki Zülkarneyn çift boynuz sahibi Koç Mehdi Aleyhisselam'dır yani bu aynı zamanda. Çünkü neden? Bu sünnetullah'a da aykırı. Nasıl aykırı? İki kafir, iki Müslüman. Böyle baktığımızda yani Kur'an-ı Kerim şeyinde cennet cehennem diye adlandırıyor. Yani karşıtı cennetin cehennem, kadın erkek, gündüz gece, güneş ay, işte tatlı tuzlu, iyi kötü. Yani burada bu şekilde baktığımızda biiznillah yani iki Müslüman, iki kafir. İki Müslümanın birisi Hazreti Süleyman'dır. Diğeri e, geçmiş Kur'an tabiriyle Zülkarneyn diye adlandırılan bir evvelki e, kutsal kitaplarda da koç diye tanımlanan, aynı zamanda da Peygamber Efendimizin de soyumdan gelecek Mehdi Aleyhisselam olarak bildirdiği kişidir. İnşallah böyle daha net, belirgin bir şekilde elle tutulur şeylere vesile olduğumu düşünüyorum. Biiznillah. İnşallah hayırlara vesile olduğumu düşünüyorum. Dediğim gibi başka videoda görüşmek üzere. Rabbimin rahmeti, bereketi üzerinize olsun.